Videomuzdan herkese iyi günler. Bugün de sizler için Hazal ve Erkan'dan gelen kareleri sunuyoruz. Adını Sen Koy dizisinin sevilen oyuncuları olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in en güzel fotoları sizler için geliyor. Adını Sen Koy dizisinde oynayan oyuncularımız bu diziden sonra daha da sevildi ve tanındı. Dedik oyuncularımızdan gelen fotolar sizler için iyi seyirler.